Oha amına, filmi besliyorsunuz lan.
<laughs>
Aa oldu oldu. Aynen oldu.
<laughs>
Oldu mu?
Yalnız shift'e bastığında yavaş yürümüyor.
Team ID'm Saner DK. Ama yaşın ufaksa olmaz kardeşim.
Onu ayrıca ayarlamalısın.
Evet beyler, evde fil besleyen kim?
Full koşacağım mı ben böyle ya? Yavaş yürüyemeyeceğim.
Aynen. Ben de öyle. Ben yürüyemiyorum. Ben shift'le yürüyorum ya.
Sen hiç yürüyemiyor mu yavaş?
Bak bak, hemen konuyu değiştiriyorlar.
Böyle böyle yürüyorum ben.
<laughs> Yürüyemiyorum diye. Kardeş CTRL'ye basınca yavaş yürüyor.
Dur bakayım.
Bak gavat yürüyüş.
Ben de <laughs> ben de olmuyor ya.
<laughs> Ben de o yok. Ben de bu var. <laughs> Aynen gavat yürüyüşü var.
Aynen bakayım. Ya bende olmuyor. Hep yardırıyor bende.
Dışarıdan nasıl gözüküyor?
Lan of
Kafa atıyorsun.
Kafa mı atıyorsun?
başlayacağım böyle şey ya.
Arma işte dalgayı böyle ileri geri götürüyorum biliyor musun?
<laughs>
<laughs> Kim böyle?
Bak şimdi. Biri
Adam gibi bana kontrolleri sıradan söyleyecek var mı ya?
benimki çok saçma, o yüzden söylemiyorum.
Benimkini söyleyeyim mi?
Sen nasıl koşuyorsun birbirine?
Kaan bu tarafa baksana. Kaan bu tarafa baksana.
Hem yavaş hem çift W ile koşuyor.
Kaan bu tarafa bak.
Yok o benim istediğim o değil. Sen hangisi?
Ha tamam. Gel Saner izle.
Kardeş böyle yapınca yanmıyormuşuz.
Bakalım.
Dur dur ben de şöyle havaya bak.
<laughs>
Azıcık resim çekin beyler. Anısı olsun.
Saner gel izle duruş bak.
Kardeş canlı yayın yapıyoruz.
Gel bu tarafa gel bu tarafa.
Neresi ama?
<laughs>
Olsun biz çerçeve yaptırırız belki.
Dur dur arkadan ben açıyı yakaladım.
<laughs>
Adam zevk alıyor ama.
<laughs>
İmam Efendi. Sizi basmışlar, doğru mudur? <laughs>
Oğlum bunlar ikisi de kadın lan. Lezbiyen bunlar.
<laughs>
Cübbeli Ahmet Hoca.
Dur, doğru diyor. Doğru diyor. Gel, gel koç. Gel birazcık zenci tat.
Ben de geleyim.
Elim var. <laughs> Yeter.
Bak bak.
Başkasından şimdi.
İkisine de yetişiyor amına koyayım.
Bak. Yayın da çok iyi var ya. Yayına bak şu an.
Aynen ha.
Kardeş hadi hadi. Yandan.
<laughs>
Eh.
Daha isteyen var mı?
Kardeş biraz da sen hadi. Hadi.
Az bana kontrolleri söyleyin.
Senden istiyorum.
Adam gibi. Yeter artık.
Lan yeter.
Beyler az bekleyin, ben geliyorum.